Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem bakıyoruz. Arkadaşlar, herkesin sıkıntısı olan bu çizgilerin çözümüne bakacağız arkadaşlar. Pojavlauncher derseniz. Ya abi, Pojavlauncher değil başka bir şey demeyin, o mod. Yani. Ve arkadaşlar, shader bayağı düzeltildi ama hala çizgiler var ki hepiniz diyorsunuzdur abi nasıl düzelecek, hep İngilizce çekmiş, vadugudu vadugudu bir şey anlamıyoruz. Ya arkadaşlar, şimdi ben de çok fazla uğraştım yani. Şimdi shader'lar bayağı şey oldu bakın. Şimdi şöyle göstereceğim size. Bu arada oyun kolu var ama şunu nerede? En küçüğü aldım. Şimdi arka plana bakın bir. Shader. Şimdi de şu shader'a bakın. Ama bak. Gördünüz değil mi arka planı? Arka planı. Şimdi bir de şuna bakın. Şimdi video ayarlar. Shader. Arka plan görüyorsunuz değil mi şimdi? Arka plan böyle. Bir de şu shader'ı açalım arkadaşlar. Yeni gelişmişini. Ne kadar fark var? Bayağı bir fark var aslında. Yavaş yavaş shader düzeltiliyor gibi. Yani baya baya yani şuralarda çizgiler varmış eskiden ki baya yatkın hani. Ama sonraki shader'da bu çizgiler ne olmuş? Ne olmuş? Azaltılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi azaltılmış. Yani bu ne demek? Bayağı azaltılmış ve sıkıntı bayağı bayağı çözülüyor. Abi bunu biz kodla mı düzelteceğiz? İşlemci mi ne bile. Ya arkadaşlar bu ya biraz sonra geçeriz kodu. Şu anlık yani zaten oyunu 20 chunk'ta oynayamayacağınız için 2 chunk'ta oynayacağınız için bu da şimdilik idare eder yani. 2 chunk'ta çok fazla fark ettirmiyor ilerinin nasıl olduğunu. Yani bu shader iyi ama bize bir tane daha shader sundular. Niye? Çünkü bizim bu arada ben şunu biraz açayım. Yoksa ben değil herkes göremez. Yani ne su yansıması? Su yansıması yoktu arkadaşlar shader'da. Yeni bir shader geliştirdiler.
Gördüğünüz gibi su yansıması yok. Sadece su var yani. Bu arada video kaydı bayağı kastırıyormuş. Normalde ben 100 FPS falan oynuyorum yani. Cihazın boru değil. Şu an şeyler yok, yansımalar yok. Ama bize bir tane daha shader sunmuşlardı arkadaşlar. O shader'da da arka plan aynı. Ama o oyunu parlatmıyor yani. Şu muydu? Evet. Oyunu parlatmıyor dediğim böyle. Ama su yansımalarını da ekliyor yani. Nasıl? Yani şöyle gösterecek olursam suda yansımam var. Basbayağı da güzel yani. Ya oyunu kastırır mı bilemem. Ama bayağı da güzel arkadaşlar yani. Bunda da su yansıması var ve gözü parlak olmayanlarda da böyle. Yani biraz daha belirsiz yani şu bozukluklar yani. Dur, yanlış tuşa bastım. <laughs> Bunlar yani. Biraz daha az böyle hani. Bu arada Pojavlauncher başka bir uygulama değil. Görüyorsun. Yani bu biraz daha kara. Yani diğerinin gölgesi daha iyi yani. Ama bu biraz daha su koyuyor biraz. Yani bakın çizgiler suda da var. Bunu yapınca pek gözükmüyor ama. Yani bu çizgi sıkıntısını şöyle çözülüyor olduğunu görseniz oyun böyle olacak. Nasıl olacak? Yani görüyorsunuz bazı cihazlarda adam istediği shader'ı açıyor. Yakında biz de istediğimiz shader'ı açabiliriz. Ya abi gittim başka shader'ı indirdim, böyle çalışmıyor. Çok güzel. Yani bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Başka shader'lardan. Bakın açtım mesela başka bir shader. Çok güzel bir shader. Hani nerede? Çalışmıyor. Belirli. Neyse oraya geçeceğiz. Biraz şey yapacağız arkadaşlar. Bekleyelim. Yani gördüğünüz gibi FPS'imi biraz düşük ama olsun. Bir de chunk açık. Yani ben istediğim kadar chunk açabiliyorum neredeyse. Cihazım bunu kaldırıyor ama video kaydını çökertmemek için ön onu kapatayım. Yani 40 chunk da şu an yani. FPS'inde baya baya iyi. 2 chunk'a çekersek en fazla görebileceğim FPS video kaydındayken yani 97 falan. Yani ben FPS'imin 200'e çıktığını gördüm. Yalan da yok. 200'e çıktığını gördüm FPS'imin. Yani bu arada dandik de dünya değil yani, tam 3 katlı. Yani bir de tek katlı olsa 200'e çıkıyor. %100 çıkıyor benim FPS'im. Yani arkadaşlar bu sıkıntıyı çözmemiz lazım. Artık. Bu shader bozukluğunu çözersek abi tadından oynanmaz ya. Ya içinden diyorsun abi oyun kassın, ben kasa kasa oynarım şu güzellikle diyorsanız kasa kasa da oynayabilirsiniz. Ama benim cihazım kasmıyor. <laughs> Bir de yani oyun kolundan oynuyorum. Aha. İsterseniz tuşları da açayım. Tuşlar görünmez değil. Sadece ben oyun kolu. Yani şey biraz daha, yani bu biraz daha az kastırıyor. Niye? Çünkü uy, ne güzel bir yazıyor lan.
Suda yansımalar yok. Ya videonun sonuna falan geçmeyin. <laughs> Yoksa kaçırırsınız diyormuşum. Yani baya baya shader optimize oldu. Yani optimize değil de baya düzeltildi ama hala gördüğünüz gibi bozukluklar yer alıyor. Ama şöyle yani iki çubukta oynuyorsunuz mesela, dünyadasınız. Ağaçlardan maaşlardan şu çizgiler gözükmüyor. Yani bir de köy mü bulsaydık? Arkadaşlar şu an video kaydımın çökmeme sebebi sürüm biraz düşük. Yani sürüm düşük olduğu için. Ya dağdan tepeden aşağı bakıyorsunuz böyle gözüküyor. Ama şu shader biraz onu kapatıyor arkadaşlar. Bu arada bu shader'ların indirme linkini vermeyeyim. Aa, oldu. Yani vermeyeyim derken link koymayı bilmiyorum. Yani bunda biraz daha kapanıyor oyunu oynarken. Yani şunlar gözükmüyor çimenlerde. Ya tabi her yer çim olduğu için şu an gözüküyor. Bu shader'ı tavsiye ederim. De benim ha böyleymiş işte. Benim tavsiye ettiğim shader bu. Diğeri de çok böyle oyunu parlattığı için ha köyde bulduk. Şu çizgiler çok fazla net yani. Şöyle yürürken bakıyorsunuz böyle. Yani bunu hiç kimse istemez. Ama şununla baktığımız zaman da çok net oluyor yani. Baksanıza. Bakın yani mesela gidiyorsunuz ormanda böyle ağaçlar hep böyle. Ama tabii ki de böyle de iyi. Yani yüksek sürümde oyunum kasar mı? Kasmadan shader'la oynayabiliyorum ben arkadaşlar. Şu an video kaydı bayağı FPS düşürüyormuş bu arada. Ondan böyle. Ama video kaydında çökmemesi güzel bir şey. Köylerde he he kafamızı sevdi. Yani değil mi dostum? Bu sıkıntıyı çözeceğiz. Ve kelin ki olmadı. Kelin daha güzel gözükecek. Yani bir de ben bu shader'lar sevmiyorum yani. Baksanıza abi kare kare. Adamın burnunun gölgesi var be. Değil mi dayı? Benim de abin yazıyor bir de. Değil mi dayı? Bu gölgeleri düzelteceğiz değil mi? Ve edit giriyor değil mi? Bunlar eski sürümde de kaçmıyor vurunca ya. Mallar. Ölmüyor da. Yani arkadaşlar şu bozuklukları düzelsek yeter tabi. Niye abi kostümünde değilsin diyorsanız. Üşendim kostüm yapmaya bu sürüme. Ve bunu da istiyorsanız arkadaşlar bu arada. Yani bunu da istiyorsanız şu kostümü falan yazabilirsiniz. Çok da uğraştırıcı bir şey değil. Ama olur mu? Olur. Olur mu? Olur. Olur mu? Olur. Bu shader mı iyi değil mi ama şöyle giderken çok kötü arkadaşlar. Ya bunda modlu oynayabilirsiniz.
Buralar kesin. Arkadaşlar şimdi bu bizim Pojav Launcher'ımız, tamam mı? Bu Pojav Launcher'ın bir tane sitesi var. Arkadaşlar sitesi de hani her zaman yaptığım, geliyoruz. Buraya Pojav Launcher yazıyoruz. Ki benim Pojav Launcher yazılı var. Niye tekrar yazayım da. Zaten arkadaşlar yazmaya bile gerek yok neredeyse. P yazdığınız zaman Pojav Launcher çıkıyor direkt. Yani başka bir şey de yazabilirsiniz ama Pojav Launcher gördünüz. Buradan Play Store'dan indirebilirsiniz. Bu arkadaşlar zaten siteye tıkladığınız zaman açılacak olan yer burası. Yani böyle arkadaşlar açılacak olan yer. Buradan shader indirebiliyorsunuz arkadaşlar. 1.17 indirebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki 1.17 açılmıyor. Zaten 1.17'de kasa kasa niye oynayacaksınız bilmiyorum ama. Şurada arkadaşlar siteyi Türkçe'ye çevirmiyorum. İşte burada shaders var. Bildiğimiz şu bizim shaders. Ama bu çalışmıyormuş mesela. Yeni versiyonda çalışacak. Arkadaşlar şimdi bu sitede buraya geldik ve buraya şimdi buraya shaders yazacağız da. Kopyalamada var mı acaba benim? Arkadaşlar ben bir shaders geliyorum. Arkadaşlar şimdi buraya shaders yazdığımız zaman burada başka şeyler de çıktı. Yani isterseniz direkt shaders'ta yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu siteye Türkçe çevir dediğimiz zaman, ha, dur yanlışlıkla demeyin. Çevirde Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman burada yazıyor ki kullanabilmek için bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Şu anda yalnızca bilmem ne bilmem ne cihazlarında direkimi ama yani bu cihazda kullanılabilir diyor yani bu cihazda. Yani o çizgileri kaybetmenin imkanı yok. Ne yazık ki daha bizimkinleri tam düzeltilemedi ama o videosunu gördüğünüzde cihazlar bu cihaz yani. Bu cihaz neymiş? Şöyle görelim arkadaşlar. Bu cihaz bir işlemci arkadaşlar, aslında bir cihaz değil, işlemci. Arkadaşlar yani telefonunuzun belli bir marka olması lazım arkadaşlar. Yani bu anam dur çiçek bir çiçek çıktı. Yani belirli bir işlemci olması lazım. Nasıl söyleyeyim size? Cihazınız kasmasa donmasa daha iyi olsa bile olmuyor. Yani belirli bir işlemci olması lazım yani.
İşlemciniz o işlemciden daha güçlü olsa bile çalışmıyor. Yani bozuk, çizgi çizgi oluyor. Ama belirli işlemcilerde direkt bozuk olmadan çalışıyor yani. İşlemciniz bozuk değilse direkt o çizgisiz çalışabilirsiniz yani. Telefonunuzun bu işlemciden olması lazım ki bu İngilizce bir yazı. Bilmiyorum. Bu marka işlemci arkadaşlar. Telefonunuzun böyle olması lazım. Yani işte işlemcisinin bundan olması lazım. Daha iyi olsa bile olmuyor yani. İşlemci böyle olması lazım da çiçek niye çıkıyor ya? Yani tümü videolar falan filan bakabilirsiniz telefonum öyle mi diye yani. <laughs> Zaten öyle olsa bu videoda olmazdı mı? Yani işlemcinizin bundan olması lazım. Bu işlemciden olması lazım arkadaşlar yani. Burada demek istediği belirli işlemcilerde, cihazlarda çalışıyor bu shader diyor yani. Yani o cihazdan olmazsa çalışmıyor ama bu cihazlarda da çalışması için uğraşıyorlar aslında. Ya abi Pojav Launcher güncellenmiyor, güncellenmiyor. Arkadaşlar, Pojav Launcher'daki en son güncellemede, bu arada Pojav Launcher'ın neydi fotoğrafı yok, bilmiyorum. En son güncellemede yapmış olduğu, durun bu arada tıklamadım. Yenilikler diyor. Burada İngilizce arkadaşlar. Burada ne yazdığını size anlatayım. Fare dokunmama hassasiyetliğine mi bir çözüm olmuş. Shaders'la ilgili şu anlık bir şey yok. Bu güncellemede fare bilmem ne şeyini düzeltmişler. Ya videolar izliyoruz yani. Shaders'lar, hatta size şöyle göstereyim. Yazdığın zaman hiçbir şey çıkmaz. Gördüğünüz gibi adamın cihazı böyle. Bakın. Herkesin var ama belirli bir cihazda çalışıyor. Nasıl size gösterebilirim? Yani belirli bir cihaz lazım. Kafayı dıktım ya. Cihazınızın iyi veya kötü olması değiştirmiyor. Belirli bir cihaz, hangi cihaz bilmiyorum. Ama bu Pojav Launcher'da yakında düzeltilir belki. Yani bakıyoruz herkes de çalışıyor abi. Bizde niye çalışmıyor? Yani çalışmayan kişilerin de var hani 3-4 saniyelik. Adamlarda da bozuk. FPS arttırma, cart, cutlar da var. Ama yani arkadaşlar Yani şöyle yazıyoruz. Pojavlauncher shader. Bakıyorum. Çizgi sorun nasıl çözülür? Çizgi, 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 çizgi bilmem ne arkadaşlar. Yani bir sürü nasıl çözülür çizgi sıkıntısı falan filan. Herkes araştırıyor. Onun çözümü yani yok arkadaşlar ne yazık ki. Belirli bir cihazla olmak lazım. Hani videosunu çekmiş adamlar da var. Yani yapmak yok arkadaşlar yani. İzliyorsunuz. Mesela bu video adam şey çekmiş, bakın mis gibi cihazı var, bakıyor anasını satayım. Ama oyunu kastı içinde şey yapamıyor yani. Yani oynayamıyor. Sadece görüntü atıyor zaten. Belirli bir cihaz lazım. Diyeceğim bu. Ama hani o cihaz olsa modlu bile oynarsınız yani. Yok. Öz gibi hiç kimse de sıkıntı çözülemez arkadaşlar.
Pues puesto en la carpeta de Packs.
Hep herkes İngiliz.
Lo que vas a hacer ahora mismo es simplemente meterte a tu Minecraft y verificar que los shaders sí están.
Burada gösterdiği şey arkadaşlar.
Archivo que te dejo en la
Beni sikerim ha. Gidiyor al bunu shaders'a at diyor yani arkadaşlar. Dediği bir şey yok. Yani yaptığı bir şey yok. Shaders'a atıyor şöyle. Ya abi yazılım mazılım orada bir şeyler giriyorlar. Onlar ne falan. Şimdi arkadaşlar adamın cihazı böyle. Gördüğünüz gibi kayıt programı yok. Nerede kayıt programı? Bu benim. Adam kayıt programı nerede? Yani bazı cihazlarda böyle kayıt alabiliyor ya adam. Yani bazı kayıtlar göre göstermeden kayıt alınabiliyor ya. O cihazlarda. Yani normalde biz kayıt almaya çalışsak yani 46 kez yani kaç kez çöker. Bir de o cihazlardan şöyle şey var. Neydi o? Yani şu var arkadaşlar yani cihazlarda. Bu arada benim çözünürlüğüm niye düşük? Bakın adam oyuna giriyor ve şey çökmüyor arkadaşlar. Video kaydı çökmüyor. Tabi bunda da var video kaydı şey program ama gördüğünüz gibi adam istediği şeyleri açabiliyor. Tabi ne kadar da açsa o bile bozuk. Şu da gözünüze battı değil mi? Şu mavi şey. Abi o nasıl yapılıyor? O belirli cihazlarda oluyor arkadaşlar. Yani bizim Pojav Launcher'ımızda yok. Yani Şöyle göstereyim. Bizde hep böyle arkadaşlar bu. Yani siz buraya girip bir şey bulamazsınız. Ya belki adam girmiştir, değiştirmiştir falan filan. Bakın. Burada bir sürü şey var ama onlar yapmıyor arkadaşlar. Onlarınki otomatik geliyor. Bu. Benziyor mu? Benziyor mu? Hayır. Onunki böyle arkadaşlar. Bizimkisi biraz daha yantırı küçük mesela yani. Öyle. Yani bunu yapması zor. Yok. İmkanı yok ondan yapmak arkadaşlar. Yani bulamazsınız. Abi yazıyı büyütmüşleri falan yok arkadaşlar. Onlar ki değişik. Burada ayarlardan falan yapmıyor onlar. Onların cihazında direkt geliyor. Yani çizgiler düzeltmenin yolu yok. Belirli bir cihaz lazım arkadaşlar. Hani boşuna mı şey yaptım, bilgimi verdim. Bilmiyorum. Sizin like, dislike'ınıza göre yani uğraşmayın. Boşuna uğraşmayın. Ben de izledim fazla video ama onun için belirli bir cihaz lazım arkadaşlar. Boşuna uğraşıp didinmeyin. Yani belirli bir cihaz lazım arkadaşlar. Olmuyor. Asla yapamıyorsunuz. Neyse bir like atarsanız sevinirim. Baya yani umudunuzu kesin. Güncelleme falan yayınlanırsa zaten herkes videosunu çeker arkadaşlar. Oradan da görürsünüz zaten shader düzeltilir ise. Pojav Launcher'ın sitesinde de bilgi veriyorlar. Ama İngilizce ki bakacak. Ama ben okudum. Bakın. Yalnızca destekledir. Şu anda yalnızca bilmem ne bilmem ne cihazlarında desteklemektedir diyor. Yani ah ay neyse. Bu cihazdan olması lazım işte, işlemciden işte bilmem neden. Olmazsa da çalışmaz şeydir arkadaşlar. Bakın. Adamın şey Cihazı bakın mis gibi. Ama bizde nasıl çizgili çizgili. Başlarım sizin yaptığınız şeye. Ve şurada da gördüğünüz gibi kayıt program var hani. Telefonun kendi kayıt programı, ekran kayıt programı. İşte o cihazlardan olması lazım. Adam tek çürbek alıp shader açıyor ya. Yani olmaz arkadaşlar. Pojavlauncher ve şey var işte mini bilmem ne. Olmaz, çalışmaz arkadaşlar. Zor. Ya buradan kod mod, yani kod dediğim şey neci? Bunlar arkadaşlar. Yani o kodu da şurada bir yere yazıyorlar ama yazdım hepsini. Çalışmıyor arkadaşlar. Yani çalışıyorsa da siz biliyorsunuzdur. Şuraya kod yazıyorlar arkadaşlar. Yani hiçbir çalışması yok arkadaşlar yani neredeyse. Hiçbir çizgi sıkıntısını da çözmüyor. Bunlar da bir işe yaramıyor. Olmuyor. Ki oyuna ne kadar RAM verirsem vereyim olmuyor yani. Video da uzun oldu arkadaşlar. Like ederseniz sevinirim.